Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz bugün yeni videoma. Arkadaşlar başladım YouTube çekmeye. Arkadaşlar şu etkinlikten oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek.
Hayırdır Sandhya?
Hep birlikte geçelim. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Arkadaşlar size hep videolu geleceğim. Hep böyle geleceğim arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim.
Ama bugün bunu yapamadın Sandhya.
Tuttuk burayı, tamam.
Sandhya'nın kaçmasına neden oldu.
Gel. Yapma şunu. Vur. Vur şunu lan.
Ateş et hayatım. Ateş et.
Şuraya at. Hayır ya, mes vursana. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, bizde. Bizde bizde bizde. Hayır. Hayır. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam. Al oraya al. Alsana Brock. Rico. Ay şelimiş ya. Tamam, bitti arkadaşlar. İlk maçımızı aldık. 3 puan. Bitti.
Babaanne.
Arkadaşlar 90 elmasım var.
Babaanne, ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Diğer sezon burayı Brawl Pass alacağım inşallah.
Olanlar yüzünden perişan haldeyim. Lütfen beni polise götür babaanne. Şubeye çarptığımızı itiraf etmek istiyorum.
Ya keşke şu gelse yapsak.
Buna sebep olduk. Biz çarptık, o yüzden aklını mı kaçırdı?
2 gün oldu gelmedi ya.
Bunu sakın yapma. Aklından bile geçirme.
Nene. Nene.
Bir sorunu çözelim derken bir soruna daha yol açamayız, tamam mı?
Nene.
Sen benim ailemden birisin. Kimse değiştiremez, hiç kimse. Zavallı Şule orada öldüyse bunun bedelini sen ödeyeceksin anladın mı?
Kız ya, video çekiyor şurada. Lan.
Ne diyorsam onu yap. Bundan kimseye bahsetmeyeceksin.
Tamam, çok iyi. Gir hepiniz.
Kimseye.
Tamam, çok güzel.
O arabada olduğunu kimse bilmeyecek.
Ama gelince
Hayır ya, bu karakter bende var, çok güçlü arkadaşlar.
aile zaten hep bu öğünlerden geçiyor.
Arkadaşlar Brawl Pass aldığım zaman size videosunu şey yapacağım. Takipte kalın.
En önemli
Ya siz nesiniz ya? Dur. Dondurdu beni. Hayır hayır hayır.
çocuklarımızın iyiliği için olarak çağırması olur, tamam mı?
Vur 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 vur. Abi adamlar. Vur şuna vur. Heh, tut orada, tut orayı, tut orayı. Çok güzel. Hayır geldi, aşağıdan geldi, aşağıdan geldi, aşağıdan. Tamam çok iyi. Abi şu Lu'nun şeyi var ya, çok kötü ya. Hayır hayır hayır. Çık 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 buradan çık. Aldım. Abi gitsenize, gidin ya, canınız var sizin ya. Ne yapıyorsunuz ya? Abi geçti adamlar bizi, geçti geçti geçti. Üf.
Koca kız,
Ya. Neyse 6-1 aldık. Arkadaşlar çok kötü bu ya. Çok kötü. 6-1 var ya. Ama yine birinci sıradayız turnuvada.
sen belki hatırlamazsın.
Çok kötü yemin ediyorum ya.
Sana benziyor sevgili dahi
Arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşlarını açarsanız Brawl Pass aldığım video gelir. Hayır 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 hayır. Vur şuna, vur şuna. Vurun şuna, vurun, gidin ya, gidin de.
Annenin
Gidin, adamlar 24 25 oldu da.
sana güzel
Vur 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 vur. Ya yeter artık ya.
10 lira gibi
Allah seni. Mabufek ya. Arkadaşlar yemin ediyorum ya. Sık sık sık. Ha sen ne yapan? Ha? Arkadaşları geldi ya. Yenildik arkadaşlar, yenildik. Çok güzel. Tut orayı, tut orayı. Tut orayı, geliyoruz.
6 yıl
Hayır.
Arkadaşlar yenildik ya. Yenildik ya.
Taşındıktan sonra eşyalarını sudan geçirmeden çıkarın.
Üf.
Daha fazla görüntü sararır.
Senin gibi karakteri ben. Arkadaşlar bende 90 elmas var. Ne yapabilirim? Ne alabilirim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Triangulation rocks the nation.
90 elmasım var. Yorumlara yazın. Ne alabilirim? Onlarla görev de verin arkadaşlar. Aldıklarım. Vur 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 vur. Geri kaç. Brock al onları. Neyse geldim. Haydır baba, atlayacak bu benim üstüme. Tamam çok iyi. Şurada. Tamam aldı onu. Ya Colt hayırdır ya. Atladı üstüme, vur şuna vur. Helal la. Aldık bu maçı ya. Kimseye vermeyeceğiz. Bu az önce gelmedi mi ya? Kardeşim sen böyle git. Çok iyi. Geldi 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 geldi. Vur 100 tamam. Kaç yaptık bizimki? 8 mi? Ya abi orada 3 puan alacaktık işte ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.